Evet arkadaşlar, yağmura rağmen çekim yapıyoruz. Çünkü önemli. En masum matematik başlığı. Mükemmel de bir sayı buldum. Bugün aynı 17'si zaten. 17 küp 17 kare değil tabii ki. N küp n kare. Tamam mı? Sonunda da şey var yani. En sonunda 17 var arkadaşlar. Öyle olur polinom genelde. Tamam mı? N küp n kare 17. Parametremiz 2162. Yani aslında sayıdan sonuca ulaşıyoruz. Küp kökünü alarak tahmin edebiliyorsunuz. Çünkü kare çok etkilemiyor ya. Zayıf kare. Tamam mı? Sayım 101 103 diye gidiyor. Tamam mı? 101 26. asal sayı, 27. asal sayı. Ardışık. Sonra 101'den 2 önceki asal sayı 89, 7, 89. Yani aslında toplamda 3 artı 2 5 tane asal sayı var ama yani işte 11 basamaklı bir sayı. 11 basamaklı sayıların en başında bu sayı vardı arkadaşlar. 17'li polinomda, küplü polinom. İşte kareli polinoma çok aşinayız zaten, o yüzden bunu işleyeyim dedim. Yani çok kolay diğerlerine göre, çok rahat yani. Ve çok güzel bir polinom bence. Yani bu arada o sayfada çok sayıda 11 basamaklı sayı var. Yani 11 basamaklı sayılara ilgi duyuyorsanız ki o argümanı açıklamıştım daha önce. 11 basamaklı sayılar neden önemli arkadaşlar? Çünkü palindromik olduğu için palindromi matematikte çok önemli. Ya palindromik olabilecekleri için evet. Yani tek basamaklı ya. Bir de yani genelde evet 11 basamak CB 29 yani ortadaki sayı ikiye böldüğünüzde iki tane 5 basamaklı sayı çıkıyor ya. Yani palindromik olabilecek sayı grubundan yine oluşturduğunuz palindromik sayı grupları yani 5 basamaklar oluşuyor. Yani 15 basamaklı biraz daha eğlenceli ama 11 basamaklar daha kolay biraz. Daha rahat. Digestible yani sindirilebilir sayılar. Pure matematik oldu. Matematik dışında ne söyleyelim arkadaşlar? Hava bayağı yağmurlu yani. Yağmura rağmen çekim yapıyoruz. Yani aslında şu an işte matematik videoları çok popüler bu sayfada arkadaşlar. Yani o kadar dil videosu yaptıktan sonra bir tane matematik videosu yapayım dedim. 17 küp polinomunu normalde çok seviyorum zaten. Bugün de ayın 17'si denk geldi, yaptık. Çanakkale'ye <laughs> 17 Eylül Üniversitesi'ne selamlar şeyde, Bandırma'da. 17 ile bağlantılı çok yer var Türkiye'de. 17 kedi vardı, hepsi köpekleri görünce kediler gitmişler. İyi günler, hoşça kalın.